Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz dizimize. Toca Boca serimize. Neyse başlasın. Başlıyoruz. Oo, bugün de okul var. Bugün okulun son günü. Yani hafta olarak. <laughs> Ama üstümü de değiştireceğim. Üstümü değiştireyim. Şu güzel mi? Bu güzel bence, gayet de güzel. Şunu alıp çıkayım artık. İşte çıkar okula gider gibi düşünüyorum. Şu, ya oradan aşağı kadar indim ama okula gider. Ve arkadaşlar
Yeni iki kişi eklendi.
eklenecek. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım. Kimler gelmiş? Kimse gelmedi daha. Ay çok ya çok şey verdim spoiler. Şunu koyar işte gibi düşünün lütfen. Derse başlarlar. Abi. Yani bir çıksan.
Bu arkadaşlar okulun zorlu çocuk.
Tak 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 tak. Kiba. Girebilir miyim hocam? Girebilirsin kızım. Kendini anlat kızım. Tak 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 tak. Kiba. Benim hocam. Kendini tanıt oğlum. Benim adım Ayaz. on sekiz yaşındayım. Toca Boca Lisesi'nden geliyorum. Benim adım Merve. on sekiz yaş on yedi yaşındayım. Toca Boca bilmem bilmem ne lisesine geliyorum işte. Tamam. Buyurun. Siz ee, arkadaş olursunuz artık. Ben direkt derse başlayacağım. Bunu yapmayı unutmayın. Şunu yapmayın. Şunu, şunu yapın. Şu bak şuraya ödev veriyorum. Burayı şimdi yapacaksınız. Şurayı da yapın. Tamam mı? Tamam hocam. Ders biter işte yani. Hiç uğraşamam. Neyse gel kanka dizilelim ya. Ya kanka ben bir şey konuşacağım seninle. Kanka bu yeni çocuk acaba e, Ayaz ya. Adı Ayaz ya. Abi o, o da yakışıklıymış. <laughs> Alalım mı aramıza yani? Arkadaş olalım mı? Onu grubumuza ekleyelim mi? Abi bence iyi birine benziyor yani. Bence de gayet de iyi biri. Yani bence alalım. Ama kızlara da bir sormak lazım. Grup hepimiz yani.
Bir de kızlar da kesin şey isteyecek. Ee, yeni gelen Merve var ya, onu da eklemesini isteyeceğiz. Biz bunu eklemeye çalışırken onlar da Merve eklemeye çalışacak. Yani anlayacağın ikisini de ekleyeceğiz galiba diyor. Tamam kanka, sen, ben anladım seni, tamam anladım. Hadi oğlum hadi gel gidelim. Nereye oğlum? Ekleyeceğiz ya. Sen mal kafalı. Hadi oğlum. Kızlar gelir misiniz? Gelelim. Geldik. Ee, yeni çocuğu alalım mı grubumuza? Yani arkadaş olalım mı? Biz de tam onu diyecektik. Yeni kızı da alalım mı? Bunu biz tahmin ettiğimiz için eğer bu çocuğu alırsak Merve'yi de alacağız. Tamam. İkisini de alalım bence. Tamam. Kanka e, arkadaş alalım mı? Olur. Bir de bizim grubumuz var. Gelmek ister misin grubumuza? Olur, neden olmasın? Tamam hadi grubumuza eklendi. <laughs> Gruba eklendi. Tamam şimdi Merve'yi de siz yapın kızlar yani. Kızlarla konuşmak istemiyorum ben. Tamam ben gidelim. Kanka Merve arkadaş olalım mı? Olur, neden olmasın? Tamam bizim grubumuz var, gelmek ister misin? Olur. Arkadaş olduğumuza göre herhalde geleceğim. Tamam gel. Bahçeye çıkarlar gibi düşünün. Hepsini nasıl taşıyorum hiçbir fikrim yok. Şunu şuraya otursun. Şu üçü şuraya otursun. Şu şuraya otursun. Ya oha abi. Tamam biraz kayın siz. Kay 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 kay. Tamam. Üçü sohbet eder. Bunlar da üçü sohbet eder. Kanka bence şöyle sohbet eder işte. Oğlum senin anıların ne kadar komik. He değil mi kanka? Bir de ben dün var ya gittim kanka do- yolda dolaşıyordum. Bir tane çocuk geldi bana dedi ki ne yapıyorsun baba? Ben de dedim ki ben de babayım tabii ki de deyip kaçtım. Çünkü beni kovaladı. Seni kovaladı mı? Evet. De sen nereden biliyorsun? Kanka orada ben de vardım oğlum. <laughs> Sen görmedin ama kanka vallahi çok komiktin ya. Sen, sen benim arkadaş biz başkalarını trollüyoruz. Sen oradan geçiyordun. Biz dedik ki bunu da trolleyek, sen işte öyle oldu. Çok fazla uzattım. Neyse. Kanka e, erkekler bakın.
Ne oldu? Benim eve mi geçsek? Yani benim evde bir parti hazırlayalım mı? Olur. Neden olmasın? Herkese uygunsa olur. Olur bana vallahi. Bana da olur. Zaten bu çocuğu dövmek için uğraşıyorum. Seni var ya havuza atacağım, sen bekle. Bunu bunu bir yere yaz kanka. Şu yere yazacağım, tamam mı? Seni havuza atacağım. Kanka ben olur yani, ben de olur. Senden kızlar da okey. Tamam o zaman e, yarın partiye başlayacağım. Ee, şey ne yapacağız? Şeyleri, mayoları. Mayolara gitmeye gerek yok. Abim size verecek. Evet abisiyim. Burada arkadaşlar bilmeyenler için bu onun kardeşi. Yani bu abi, bu da kardeş. Aynı o evde yaşıyorlar. Abim size verir, erkeklere verir abim. Ben de kızlara veririm. Olur. Yarın gelir mi? Tamam. Görüşürüz. Okulu biter gibi düşünün. Şunu alayım ben hemen. Ve bu telefonu unutma, almış, almayı unutmuşum, neyse. Eve giderler gibi düşünün. Herkes eve gider ve akşamki şey e, parti hazırlanır. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Dördüncü bölüm nasıl olacak? Yeni kişi geldi. Emre ve arkadaşlar burada ben e, herkesin adlarını yaptım. Yani Alp, Demir, Demir Ege gibi düşünün. Bunun adı da Emre, Emre, Cemre, Ayda ve Sude, şey, Merve. Öyle düşünün arkadaşlar. Ben adlarını unutabilirim. Ee, ama şunun adına başka bir şey ve şunun adına başka bir şey koyasım geliyor. Adına Cem, Cemre'yi ya. Bunu değiştirmem lazım.
Sude.
Sude olur. En tavsiyesi sayesinde Sude. Sude, Merve ve kimdi? Cemre. Üç de E ile bitti. C, yani Sude, Merve ve
Cemre.
Cemre. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bay bay.